Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle daha önce gezip sizlerle paylaştığım, az bilinen, bilenlerin ise belki çekmediği, belki çekip paylaşmadığı Daday ilçesi İnciğez Köyü Esir Mahallesi'nde bulunan İnciğez Kaya Evlerini ziyaret edeceğiz. Daha önce iki bin yirmi yılında gezdiğim ve yukarıdaki linkten videosunu izleyebileceğiniz kaya evlerinin daha güzel görüntülerine ulaşabilmek için yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyoruz. Kastamonu'yu Daday'a bağlayan karayolunda yaklaşık yirmi kilometre yol aldıktan sonra İnciğez Köyü'nü teğet geçip ana yoldan sola dönmek suretiyle Esir Köyü'ne uzanan yola giriyoruz. Esir Köyü'nün içinden geçip daha önce geldiğimden dolayı arabayla ulaşabildiğimiz son noktaya kadar ilerleyip kaya evlerine en yakın noktada arabayı bırakıyoruz. Arabadan sonra sık çalılık ve ağaçlık alandan geçerek Gökırmak'ın ilk çıkış kaynağını oluşturan Daday Çayı'nın kenarına geliyoruz. Mevsim kış, zemin yer yer karlı. Su soğuk olduğu için çaya bulaşmadan karşıya geçmenin yolunu ararken köprü olarak kullanabileceğimiz yıkılmış bir ağaç görüyoruz. Kaymadan, düşmeden çaydan karşıya geçip yine zahmetli bir yolculuktan sonra kaya evlerinin eteklerine geliyoruz. Resimde gördüğünüz gibi her girintiyi bir oda olarak değerlendirerek kendimce numaralandırdığım haliyle kaya evlerini sizlere anlatacak olursam, ilk önce yaklaşık kırk kırk beş derece eğimli toprak araziden birinci odanın önüne çıkıyoruz. Buradan kaya evlerinin odalarını gezebilmek için ulaşmamız gereken yaklaşık üç metre yukarıdaki odaya tırmanmamız gerekiyor.
Dikleşiyorum biraz ya. Şey,
Duvara dayanmış ahşap merdivenden ve duvarları oluşturan girintili çıkıntılı kayalardan destek alarak tırmanmak suretiyle kaya evlerinin ikinci odasına çıkıyoruz.
şimdi artık elindekinden güç aldık.
Bu odadan dıştan yatay geçiş yaparak önce küçük bir girinti olan üçüncü odaya, oradan da dördüncü odaya geçiyoruz.
Bundan sonra içerideki mevcut pencere ve bacalar yardımıyla odalar arasında geçiş yapmak mümkün.
Diyor, gördüğünüz gibi diyor.
Dördüncü odadan beşinci odaya geçişi sağlayan bir pencere
Nerede aldı o?
İhsan Gazi.
Muhtar falan mı yoksa?
Hocamla gittiydik ya. Muhtar ya muhtar oluyor, imam oluyor. İkisinden birisi oluyor. Bizi götürdüydü ya. Hocamla gittiydik ya. Muhtar ya muhtar oluyor, imam oluyor. İkisinden birisi oluyor. Bizi götürdüydü ya.
Gayretkeş oluyor tanıtmak için genelde.
Ya birisi bir de yanlış dersen hemen orada şey yapıyorlar, demeyeceksin, susacaksın yani.
Hı.
Şey bulduk orada. Demek zaten İstiridye fosil bulmuş, bayağı büyük.
Hadi ya.
Ee, onun için şey alacağım yani koleksiyoner için ondan bahsediyorum. Normalde yasak yani kesin. Ama her yerde var sadece.
ve altıncı odaya geçilen küçük bir koridor var. Altıncı oda adeta bir merkez diyebilirim. Buradan yedinci odaya çıkılan bir baca ve hemen hemen bu bacanın altına isabet eden noktada sekizinci odaya inilen ikinci bir baca mevcut.
Bir alan kalmış mı? Hamam mı gerçekten yoksa cami falan mı? Yoksa mescit mi ya da
Aşağıdaki ve yukarıdaki odaya baca bağlantısı bulunan altıncı odadan yukarıdaki yedinci odaya baktıktan sonra aşağıdaki sekizinci odaya iniyorum. Bu odadan aşağı giden bir tünel ve tünel girişinin yanından geçip diğer odalara doğru ilerleyen koridor mevcut. İçinin yarısı taşla dolmuş tünelin ne kadar ya da nereye kadar gittiğini merak edip tünelin derinliklerine doğru ilerliyorum. Tünelin sonuna ulaştığımda kaya evlerine tırmanmamıza yardımcı olan merdivenin neden orada olduğunu anlıyorum.
İnsek şu tahtaları mahlayara kadar ineriz.
Bu tür mekanların olmazsa olmazı kazı çalışmaları.
İyi mi böyle? Çıkması rahat. Derken. Evet şöyle.
Tünelden çıkıp sekizinci odadan dokuzuncu odaya ve oradan da onuncu odaya geçiyorum. Buradan da yukarıdaki odalara geçişi sağlayan başka bir baca mevcut.
Zaten taşın taşla ilgileniyor da bu parça aldım sonra Böyle yürürken palas atarsın.
Evet. Burada da ateş yakmışlar.
Arkadaşların desteğiyle bu bacadan yukarıdaki on birinci odaya tırmanıyorum.
Esas ev yukarısı hocam.
Burası kaya evlerinin köşk kısmı diyebilirim. Çünkü burada içeride iki küçük bir büyük olmak üzere üç oda, pencereden geçilerek dışa cephesi olan on ikinci oda olarak isimlendirdiğim bir küçük oda daha var.
Bana mı dedin hocam? Şey mi?
Artık yanında kullandıkları taş var ya.
Burası kaya evlerinin en göz dolduran odaları.
Bak kademe kademe değil mi hocam? Mesela şurada bütün kalmış.
O da onlar böyle işte.
İlk geldiğimizde çok sayıda yarasa ile karşılaştığımız odalarda bugün bir tane bile yarasa görmüyoruz.
Burası. Mesela şunlar hep kırıla kırıla. Şimdi bunun da ortası kırılıp düşse.
Bu bir şey var bunun içerisinde. Bunu analizi yaptırmak lazım yani. Bu zaten. Ee, şeylerde kazma izi falan bulabiliyor musun mesela çekiç? Ee, yani o dönemde mesela. Bunlar hep öyle kırmışlar. Buraları şunlar mesela. Almışlar bunu kıra kıra. Bunu kullanmışlar bir yer ama nerede kullanmışlar? Bu ne mesela? Bakır değil.
Taşını mı?
Aha. Ya eşkıyalar falan da kullanmış oldu. Onu da bilemem.
Daday Belediyesi'nin resmi internet sitesinde yer alan bilgilere göre bu kayalık jeolojik yapı olarak üçüncü zamanda oluşmuş. Tebeşirli, yumuşak kalker ve grelerden meydana gelmiştir. Kaya mezarlarından çok kaya evlerinin özelliğini taşımaktadır. Kalıntı incelendiğinde üç kat olduğu ve her katında üçer oda olmak üzere dokuz mağara odasından oluştuğu görülmektedir. Her odadan diğer odalara geçilmektedir. Doğu-batı yönünde uzanan kaya kütlesi üzerinden birbirine koridor ve bacalar ile geçiş olan, bazıları ufak girinti de olsa on iki odadan oluşan kaya evlerinin doğusunda ve batısında bu odalardan bağımsız başka odalar da bulunmaktadır. Bileninin dışında etrafındaki sık ağaçlık sebebiyle kaya evleri bulunması ve görülmesi zor bir yerdedir.
Sonraki bir zamanda tekrar gelerek kaya evlerinin doğusunda ve batısında kalan diğer odaları drone vasıtasıyla görüntülemeye çalışıyorum. Ahmet Gökoğlu'nun Paflagonya isimli kitabında Bizans dönemine ait olduğu ileri sürülen bu mağaralar, internet sayfalarında o dönemde yaşayan insanlar tarafından istilalardan korunmak için yapılmış olabileceği gibi mezar ve ibadet yeri olarak da kullanılmış olabileceği belirtiliyor. Kaya evleri hakkında tarihi bir kayıta rastlamak mümkün değil. Ancak Bizans döneminden hareket edilerek milattan önce altmış dört üç yüz otuz yılları arasında yapılmış olabileceği ileri sürülebilir denilmektedir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.